Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizler için yurt alışveriş listemi paylaşacağım. Bir video çekeceğim. Ee, umarım faydalı olur. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Mutlaka bu videoyu izleyin. Şimdi arkadaşlar, e, şu sıralar e, üniversite tercihleri falan yapılıyor böyle. E, kimisi evde kalacak, kimisi yurtta kalacak, kimisi K Y K'da, kimisi özel yurtta kalacak. Ve ben sizler için e, kendi tecrübelerimden faydalanarak bir liste oluşturdum. Yani bunu daha önce oluşturmuştum zaten, az çok biliyordum. E, bir video çek çekmeyi düşündüm ve sizlere sunmayı düşündüm. Beni mutlaka izleyin bu videoyu. E, tüm liste, yani aslında ihtiyacınız olan her şeyi sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu izledikten sonra başka bir video izleme ihtiyacı bile duymayacaksınız. Çünkü e, aşağı yukarı birçok video izlemiştim ben de zamanında. E, çok faydalı ve yararlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, paylaşacağım sizle. Faydalı ve yararlı olduğunu düşünüyorum yalnız. İkisi de aynı. Neyse, şimdi konuya dönelim. Arkadaşlar, öncelikle e, yani bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle üniversite kazandınız. Hepinizi tebrik ediyorum. E, şimdi benim küçük bir listem var. Yani küçük bir listem benim tüm liste var. Bunu sizlere paylaşacağım. Bir de şöyle bir göstermeli sepet hazırladım. Burada her şey yok aslında. Ee, ama yine de birkaç şeyi sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, yurt ihtiyaçları tam liste. Videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ilk önce hiçbir şeye başlamadan önce e, yurda eğer yeni kayıt yaptırıyorsanız bazı belgeler oluyor. Yurdun sizden talep ettiği belgeler. Bunları mutlaka yanınıza götürün. Çünkü e, yanınıza götürmediğiniz zaman e, orada almak zorunda kalıyorsunuz ve sıkıntı oluyor. Mesela e, normalde vesikalık fotoğraf istemiyorlar ama siz yine de ne olur ne olmaz götürün vesikalık fotoğrafınızı. İşte birkaç belge oluyor böyle, öğrenci belgesi, işte hmm, sınav belgesi falan, cart curt bazı belgeler oluyor. Bunları yanınıza götürün çünkü istiyorlar. Ee, nereden başlasam? İlk önce ben kıyafetlerden başlayayım. Çünkü en temel kıyafetler var. Tek tek saymayacağım. Hani şu kadar şunu götürün, bu kadar bunu götürün diye saymayacağım. Ee, yavaş yavaş gidelim. Kıyafetler. Öncelikle arkadaşlar ilk gittiğimizde güz dönemi oluyor. Güz dönemi olduğu için hemen kış geliveriyor. Yani yaz bir iki ay sonra hemen bitmiş oluyor ve havalar soğumaya başlıyor. Bu yüzden kıyafetlerde ilk ihtiyacımız olan şey mont. Yani en az bir iki tane mont götürün. Çünkü gerçekten eğer soğuk bir yere gidiyorsanız, yani gittiğiniz yere göre de değişiyor ama soğuk bir yere götürüyorsanız Mont gerçekten ihtiyaç oluyor. Mont, ceket, kazak, tişört de gerekiyor. Çünkü ilk gittiğinizde hava sıcak olmuş oluyor. Daha sonra soğumaya başlıyor. Ve eğer siz dönem arasında tekrardan eve gidip gelmeyecekseniz, tüm dönemi orada geçirecekseniz hem tişört hem de kazak koymanız gerekiyor. Mont, ceket, kazak, tişört, pijama, e, çorap, terlik. Terlik konusunda arkadaşlar ben iki tane terlik götürüyordum. E, normalde şey diyorlar işte birini içeride giyin, birini dışarıda giyin. E, ben iki tane götürüyordum. E, İçeride ve bahçede aynı terliği giyiyorduk. Çünkü niye öyle yapıyorduk? Halı yok zaten. Yani yere herkes girip çıkıyor. Kimisi odada terlik kullanmıyor. Herkes oda, mesela bazı odada e, yerleri temizliyorlar. Ay konuşamıyorum. Bazı odalarda temizlik yapılıyor. Ve yerler her gün paspas çekiliyor. O yüzden de odaya terlikle girilmiyor. Yani dışarıdan bir terlikle girilmiyor. Ama bizde öyle bir şey yoktu. Yani biz birazcık... <laughs> Yok hayır. Biz yerleri paspaslamıyorduk. Sadece süpürüyorduk. O yüzden dışarı terliğiyle içeri de giriyorduk. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da yorumlara yazın, mutlaka cevaplarım. Şimdi arkadaşlar terlik seçerken böyle peluş terlikler oluyor ya, böyle altıda hmm, altıda böyle şey oluyor. Tüylü tüylü oluyor. Öyle bir şey almayın sakın. Böyle daha plastik terlikler oluyor. Böyle Crocs falan oluyor. Onlardan alın bence. Ben mesela burnu açık plastik bir terlik götürüyordum. Ama onu buraya koymadım. Keşke koysaydım, gösterseydim. Neyse. Bir tane öyle plastik terlik altı. Çünkü bahçeye falan da çıkılıyor ya. O yüzden. Neyse bu terlik konusunda çok durdum. Ayakkabı. Ayakkabı konusunda eğer gideceğiniz yer soğuk bir yerse ki büyük ihtimal mesela bu yıl her yerde kar yağdı. O yüzden bot da götürün. Spor ayakkabı da götürün. Böyle. Bir de şemsiye. Şemsiye çok ihtiyaç oluyor. Yağmur yağdığında gerçekten ıslanıyoruz ve şemsiye, hep böyle arkadaşlarımızın şemsiyelerini kullanıyoruz. O yüzden kendi şemsiyenizi götürün, neden olmasın ki? Evet, tekrardan söylüyorum. Kıyafetler. Mont, ceket, kazak, tişört, e, pijama, çoraplar, iç çamaşırları, tayt, terlik, ayakkabı, spor ve bot, şemsiye. Bu kadar tamam. Şimdi elektronik bölümüne geçecek olursak. Elektronik bölümde arkadaşlar eğer gideceğiniz yurt e, birinci tip yurtsa, yani eski bir yurtsa bir tane priz oluyor odada ve odadaki bir tane priz kimseye yetmiyor. Zaten o prizde de buzdolabının fişi takılı oluyor. O yüzden de arkadaşlar telefonlarımızı şarj etmek için vesaire Ee, üçlü priz çekiyoruz. Böyle kablolu üçlü priz ya da direkt duvara takılanlardan, çoğaltıcı olanlardan. Mutlaka öyle bir şey götürün. Yani götürmeseniz bile orada alın grup, yani oda arkadaşlarınızla. Bir tane üçlü priz. Flash bellek götürmeniz bence yararlı olur. Çünkü çoğu ödevi sisteme yüklüyoruz ve e, telefonda yer kalmıyor bazen. Ben flash bellek de götürüyordum. Şarj aletini zaten unutmazsınız diye düşünüyorum. Ben bir de power bank götürüyordum ve kulaklık. Kulaklık da unutmazsınız zaten. Bu şekilde. Elektronikler de bunlar. Şimdi arkadaşlar mutfak, yani mutfak eşyaları dediğim tabii ki de K Y K'larda mutfak yok ama şöyle ki ihtiyaç oluyor. Mesela işte çay içecek oluyoruz, bardak. Bardak önemli. Bardağı ben iki tane götürüyordum. Bu da önemli. Ee, iki bardak çünkü bir tanesi kırılabiliyor ya da kirli olabiliyor o an. Yani genelde kirli oluyor bardaklar. Yani hemen içip yıkamıyoruz. Yani içeceğimiz zaman önceden yıkamamız gerekiyor. O yüzden iki tane bardak götürüyorduk. Biri pis, kirli olduğunda biri temiz oluyordu. Ay ne kadar pis kızlarız biz ya. Neyse. Ee, ben bir tane tabak götürüyordum. Çünkü bazen yemekhaneden kahvaltılıkları alıp odada yemek istiyoruz kızlarca. Ee, ve yani bunlar aslında kızlarca diyorum ama erkekler de tabii ki de alabilir. Yani böyle kız erkek ayrımı yapmıyorum kesinlikle. Ben sadece kendim tecrübelerimden bir video çekiyorum. O yüzden bu şekilde konuşuyorum. Ee, tabak gerekli. Bir tane çatal, bir tane kaşık götürün bence. Ben götürüyorum. Çünkü orada bazen buzdolabına peynir falan koyuyoruz ve çatal gerekli oluyor. Ee, ben bir de saklama kabı götürüyordum. Küçük kapaklı. Ee, o da şeyden dolayı. Noodle falan bazen acıktığımız zaman noodle falan yapacak oluyoruz. E, o yüzden de kettle'da sıcak su kaynatıp e, noodle'ı o saklama kabına döküp suyu da içine koyuyordum. Ay ben gerçekten konuşamıyorum. O yüzden saklama kabı da ihtiyaç gerek. Yani bir tane küçük götürün bence. Ee, başka işte bardak dedim, kupa bardak. iki tane bence götürün. Bir de deterjan ve sünger. Ama bence bunu oradan alın. Çünkü deterjan valizde patlayabilir, dökülebilir, bir şeyler olabilir. Boş boşuna yük etmeyin. Oradan bir tane marketten deterjan ve bir tane sünger alın. Çünkü bu dediğim saydığım şeyleri orada yıkamak gerekiyor. Bardağınızı yıkamanız gerekiyor. O yüzden deterjan lazım oluyor. Çok az bir şey işinizi görüyor. Şimdi arkadaşlar geldik kişisel bakım malzemelerine. Tabii ki de herkesin kişisel bakım malzemeleri farklı. Tek tek saymayacağım. Sadece kaba taslak sayıyorum. E, tarak, yani tarağınızı götürün. E, dikiş seti. Yani dikiş setine aslında mecbur değilsiniz ama e, genelde bir şeyler sökülüyor ve genelde dikmek gerekiyor orada. Yani yenisini alma durumunuz pek olmuyor. Öğrenciyiz sonuçta. Mesela benim çantam sürekli kopuyordu ve sürekli kendim dikiş yapmayı bilmediğim için sürekli arkadaşlarıma diktiriyordum. O yüzden böyle küçük bir dikiş seti bence götürebilirsiniz. Ben bunu on liraya falan almıştım. BİM'e gelmişti. Oradan almıştım. Ee, tırnak makası.
Törpü, cımbız, diş fırçası, diş macunu. Bu konuda da şöyle küçük kaplar oluyor. Ben bunun içine diş fırçamı, diş macunumu katıyorum ikisinde. Hem pratik oluyor bu şekilde. Bu şekilde bir şey alabilirsiniz. E, tahminim üç dört lira bir şeydi bu. E, diş fırçası, diş macunu dedim. Banyo lifi, duş jeli, sabun, şampuan. Zaten bunları götürürsünüz bence. E, deodorant, rolon, kremler, parfüm ve makyaj malzemeleriniz. Tek tek saymayacağım yani. Bunu tabii birazcık kızlar için gibi olmuş ama lütfen erkekler kusura bakmasın. Ee, sonra çamaşır yıkama mevzusuna geldik. Şimdi arkadaşlar, normalde ben derim ki deterjanınızı oradan alın. Ama şöyle bir konu ki bir tane kocaman paket deterjana neden orada para veresiniz ki? Zaten evinizde deterjan var. Anneniz almış, babanız <laughs> almış. O yüzden bence evden bir tane küçük saklama kabına deterjan katın ve öyle götürün. Yani ben öyle yapıyordum. Siz tabii nasıl isterseniz oradan da alabilirsiniz. Fark etmiyor. Ama ben e, oradan tekrardan deterjana para vermek yerine, çünkü deterjan biraz pahalı olabiliyor. Yani öğrenciyiz sonuçta. O yüzden evden bir tane e, saklama kabına, küçük kutuya katıyordum deterjanımı ve götürüyordum. Bir de yumuşatıcı götürmeniz gerekiyor. Yani isterseniz tabii. Yumuşatıcıyı da oradan alabilirsiniz. Yumuşatıcı daha ucuz bir şey oluyor. Ee, aynı zamanda banyo için yani ya da yüz yıkamak için bilmiyorum, el havlusu ve yüz havlusu. Yani küçük böyle havlular oluyor ya, onlardan elinizi silmek için, çünkü eliniz sık sık ıslanıyor, yani sık sık elinizi yıkıyorsunuz ve e, ne bileyim yani havlu yani gerekli bence. Bir de bornoz demişim. Arkadaşlar ben bornoz götürmüyorum. Çünkü bornoz gerçekten valizde çok yer kaplıyor. O yüzden bornoz yerine bir tane büyük havlu saça, yani saçımı kurutmak için, yani bir tane büyük ama yani saç havlusu değil bu. Bu normal havlu galiba. Çok büyük yani. Bornoz yerine onu götürüyorum. Onunla saçımı falan sarıyorum. Üstüme de e, bu şeyler oluyor ya, pareolar falan oluyor. Böyle plajlara falan gittiğimizde işte e, üstümüze alıvermelik. Ben onlardan kullanıyordum. Çünkü onlar hem yer kaplamıyor hem iş görüyor. Ya bornoz çok gerçekten çok yer kaplıyor. Hiç gerek yok. Bir de peçete ve ıslak mendil. Bunları bence evden alıp yük etmeyin valizinize. Zaten valize sığmıyor eşyalar. O yüzden o gideceğiniz yerde alın. Peçete, ıslak mendil. Bu çok basit bir şey. Sonra arkadaşlar makas. Makas koyun. Çünkü makas gerçekten lazım oluyor. Yani bir şey açacak oluyorsunuz, gerçekten makas lazım oluyor. Ben hurç götürmüştüm. Hurç götürdüm dediğimde küçük bir hurç. Ona çoraplarımı falan katmıştım böyle. Bazanın altına koymuştum. Küçük bir hurç. Sonra asma kilit. Şimdi arkadaşlar bu konuda Hem dolabınızı kilitlemek için hem de bazanızı kilitlemek için asma kilitler oluyor. Aslında benim ikisi de farklı. E, farkı şu. Ben ilk önce dolap için asma kilit alıp gitmiştim. Ve dolabımı kilitlediğim zaman dolabım geri açılıyordu. Ben de dolabım bozuk sandım. Meğersem asma kilidimi yanlış almışım. Asma kilidimi küçük almışım. Küçük değil, şu boyda yani. E, bunu zaten söylerseniz bilirler. Dolap için asma kilit bu şekildeydi. Ve bazamı da asmak için şu şekilde daha uzun bir şey aldım. Daha kolay olsun diye bazamı kilitlemek için. Bu şekilde iki tane asma kilit aldım. Birisi baza için, birisi dolap için. Daha sonra saç kurutma makinesi. Ya bunda tabii ki de mecbur değilsiniz. Çoğu öğrenci saç kurutma makinesi götürmüyor. Ama ben almıştım. Yani çünkü gerçekten bazen duştan sonra hemen dışarı çıkmanız gerekiyor ve saçınız kurumamış oluyor. Hasta olmak yerine şöyle küçük bir tane saç kurutma makinesi almıştım. Bu da bakayım altmış liraya almışım geçen sene. Şimdi de seksen doksan falandır. Çok pahalı olacağını sanmıyorum. Ee, ve askı. Şimdi arkadaşlar zaten dolabınız çok dar oluyor. O yüzden askıyı çok almanıza gerek yok. Böyle on tane falan olsa işinizi görüyor. Ben şu şekilde küçük askılar almıştım. Bunların üstüne tişört asıp altına da pantolon geçirmiştim. Bunlar çok işlevli oluyor. Daha sonra ayna. Yani özellikle kızsanız, yani erkeklerin de işine yarar da, özellikle kızsanız makyaj yapmak için sürekli aynaya ihtiyacınız oluyor. Ben şu şekilde küçük bir ayna götürmüştüm. Çünkü odada makyaj yapmak istiyoruz bazen ve zorlanıyoruz ayna olmayınca. Şimdi demiştim ki ütü. Ütüyü aslında çok götürmeye gerek yok. Ben götürmüştüm kendi ütümü. Ama yani kaç kere kullandın deseniz iki ya da üç kere falan kullandım. Öğrenci olduğumuz için çok ütüleme ihtiyacı duymuyoruz. Yani ne kadar kırış kırış giysen de aa kimse sana demiyor ki aa kırış kırış giymişsin demiyor. Çünkü öğrenciyiz ve herkes birbirinin halinden anlıyor. Ütü şu şekilde lazım olabilir. Mesela benim odamda e, tesettürlü arkadaşlarım vardı ve şal, şal kullanıyorlardı ve ütü getirmemişti. Şal kullanıyorlar, şal takıyorlar, şal yapıyorlardı. Aynen. Ve ütü getirmemişlerdi. O yüzden ütüyü benden alıyorlar mesela şallarını ütülemek için falan. Onlara sürekli veriyordum. Ama kendim ne kadar kullandım? iki üç kere falan kullandım. Ben boş boşuna ütü götürmüş oldum. Bence ütüye gerek yok. Ya da ortak alabilirsiniz oda arkadaşlarıyla. Şimdi önemli bir konu daha, ilaçlar. Mesela ilaçları bence evden götürün. Çünkü orada tek, yani eczaneye gidip aa ağrı kesici ilacı, şu ilacı, bu ilacı diye tek tek şey yapmayın, almayın yani para hepsi. Evde mutlaka var. Ağrı kesici, yara bandı, e, yanık kremi. Ben bunları söylemişim. Yani siz de tabii kullandığınız ayrıca ilaçlar varsa yanınızda alabilirsiniz.
Ve geldim sırt çantası konusuna. Ya bence bir tane sırt çantası alın çünkü yani öğrenci olduğumuz için, yalnız hep öğrenci olmanın üzerine duruyorum. Lazım oluyor yani hem kitapları koymak için hem de bazen ya lazım oluyor sırt çantası işte ya. Çok da konuşmaya gerek yok. Bir de sıcak su torbası demişim. Sıcak su torbasını ben götürmedim. Hiç ihtiyacım oldu mu? Yani bazen gerçekten soğuklarda böyle hep hasta oluyorduk kızlarla. O zaman da şey yapıyorduk. Küçük su şişelerin içine sıcak su, yani kettle'dan su kaynatıp onun içine sıcak su koyuyorduk. O şekilde yani sıcak su torbası yerine onu kullanıyorduk. İş görüyordu. Ben hiç almamışım, hiç de kullanmadım. Bu şekilde arkadaşlar tam liste bu. Tekrardan sayayım ben. Kıyafetler: mont, ceket, kazak, tişört, çorap, tayt, pijama, terlik, spor ayakkabı ve bot. Şemsiye, elektronik dedim. Flash bellek, üçlü priz, şarj aleti, powerbank ve kulaklık. Mutfak eşyaları, tabak, çatal, bıçak, kupa bardak, kase saklama kabı, deterjan, sünger. Kişisel bakım malzemeleri, tarak, dikiş seti, tırnak makası, törpü, cımbız, diş fırçası, diş macunu, banyo lifi, duş jeli, sabun, şampuan, deodorant, rolon, kremler, parfüm ve makyaj malzemeleriniz. Ve ayrıca belgelerinizi unutmayın. Çamaşır olarak deterjan yumuşatıcı, el havlusu, yüz havlusu, bornoz, peçete ve ıslak mendil. Ayrıca makas, hurç, asma kilit, saç kurutma makinesi, askılar, ayna, ütü, ilaçlarınız, sırt çantası ve sıcak su torbası. Ve tabii ki de bunların hepsini koymak için kocaman büyükçe bir valiz. Evet arkadaşlar, tam listemiz bu. Listeye siz de tabii ki de kendinizden bir şeyler ekleyip çıkarabilirsiniz. Ama ben e, sık sık kendimle gittiğim için az çok bunlar yani temel ihtiyaçlar diyebilirim. Bu şekilde bir liste oluşturdum. Umarım videomu beğenmişsinizdir, umarım sıkılmamışsınızdır ve umarım beni anlayabilmişsinizdir. Çünkü bazen gerçekten heyecandan mı artık bilmiyorum, konuşamıyorum. Ve uzun bir süredir video çekmiyordum. O yüzden birazcık heyecan yaptım galiba. Ayrıca bana sormak istediğiniz sorularınız ya da yorumlarınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Ben hepinizi tek tek okum, okuyacağım yani oku, okuyorum. Ee, bu şekilde ben bu videoyu normalde geçen sene çekmeyi düşünüyordum. Ama geçen sene ilk kez gidecektim yurda. Ee, çünkü ondan önce geçen sene değil, ondan önceki sene pandemi vardı. O yüzden gidememiştim ve geçen sene ilk kez gidecektim. Hep böyle YouTube videolarını falan izlemiştim. O yüzden kendime bir liste çıkarmıştım ve videoyu çekmek istiyordum. Ama dedim ki neden önce gideyim, deneyimleyeyim, tecrübe kazanayım ve ondan sonra çekeyim. O yüzden gittim, deneyimledim ve tecrübe kazandım ve şimdi çekiyorum videoyu sizler için.
Bu şekilde yani aşağı yukarı ya çok kez gidip geldim yurda. O yüzden çok kez valiz hazırladım ve biliyorum az çok. Bana sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz dedim tekrardan. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Videoyu bitireyim artık. Çok uzun oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sormak istediklerinizi sorun. Kanalıma abone olun. Videoya da like atın. Bu şekilde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.